Merhabalar, Aydın Didim. Marka Emlak Grup, ben Yüksel Duymaz. Sizlere bugün çarşı merkezde bir dört artı bir dubleks tanıtmaya çalışacağım. Bulunduğumuz yer çarşı bölgesi değerli arkadaşlar. Apartmanımızı göstereyim şöylece. Evet, dört artı bir çarşı merkezde bir dubleksimiz değerli dostlar. Fiyatı altı yüz elli bin T L, biraz indirim var. Piyasa değeri değerli arkadaşlar dubleksimizin dokuz bin T L, ilk gelen alır. Asansörlü, görmüş olduğunuz gibi merdivenlerden çıkıyoruz. Evet değerli dostlar, dört artı bir dubleksimizi girmiş bulunmaktayız. Dubleksimizi şöyle tanımak istersek, geniş odalar, geniş teras, geniş bir ev. İşte burası çarşı merkez. Çarşı merkeze ikinci parsel değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi dubleksimiz şık, modern bir dubleks. Evet, iki daire olarak hesap ederiz. Alt ve üst. Altta bir banyo W C, üstte bir banyo W C, modern bir dubleks. Fiyatı gayet uygun. Tekrar söylüyorum, piyasa değeri dokuz bin T L, pardon dokuz yüz bin T L, altı yüz elli bin T L'den aciliyetten indirim var. İlk gelen alır değerli dostlar. Şöyle üst katın tekrar holünü göstermeye çalışayım sizlere. Soldaki odadan başlayalım. Burası çocuk odası.
Burası bir üst katın yatak odası. Teras çıkışı. Kelepir bir fiyat. İnanılmaz derece uygun. Bu fiyatlara kesinlikle ve kesinlikle bu bölgede böyle bir dubleks yok. Çarşı merkez, denize bir buçuk kilometre mesafe. Önünden otobüsler, dolmuşlar geçiyor. yedi yirmi dört saat. Hiç sıkıntı yok. Devasal bir büyük salon. Bütün odaları büyük. Görmüş olduğunuz gibi bir villa tadında mutfak var. Görüyorsunuz. Çok modern. Çok büyük. İlk gelen alır. Şimdi diğer W C'sini, banyosunu göstereyim. Değerli arkadaşlar. Banyo tuvaletleri oldukça geniş ve ferah. Malzemeleri mükemmel. Elini hızlı tutan alır. Bunu açık ve net söyleyeyim. Bu fiyatlarda, bu bölgelerde kesinlikle kesinlikle bu fiyatlarda dubleks yok. Asansörlü dört artı bir, iki yüz elli metrekare. Piyasa değeri dokuz bin T L. Evet, yanlış anlamıyorsunuz. Net söylüyorum. Marka Emlak Grubun ben ofis müdürü. Binlerce kişi ev sahibi yaptık. İnşallah ilk gelen siz olursunuz. Bu evin sahibi olursunuz. Beni her zaman teşekkür edersiniz. Başka bir şey söylemek istemiyorum değerli dostlar. Ben videoyu fazla uzun çekmek istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Aciliyetten acil çektim ve birkaç gün içerisinde satmamız gerekiyor. Onun için elini hızlı tutan bu ev sahibi olur. Başka söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.